Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Diyor ve salatu ve selamu ala men meddet aleyhi'l fasahatu rivaqaha ve şeddet bihil belagatu nitaqaha. Ve salatu ve selamu, salat rahmet demek. Ve selamu tahiyyet demek. Salat e, normalde ne diyor? Meşhur nedir? Enne salate minallahi er-rahmetu ve minel melaiketi, değil mi? Yani Allah'ın yanında rahmet demek ve minel melaiketi el-istiğfaru ve minel müminin ed-dua. Meşhur böyledir. Hani Allah e, o zaman bu bu ve salatu bu e, şey oldu. Müşterek lafzı oldu. Demek ki salat bir rahmete de ondan sonra duaya da kullanılıyor, buna da kullanılıyor, e, istiğfara da kullanılıyor. E, müşterek lafzı oldu. E, ama İbn Hişam'ın Munilebit'te söylediği e, diyor ki salatın manası birdir. Enne ma'nahu vahidun. Diyor manası birdir. Ki ona, o da nedir? Manası nedir? El-atf. Atıftır. E, atıf ne demek? Yani meylettirmek. Meyletmek yani. Şimdi <clears throat> e, nasıl meyletmek? İşte buradaki el-atfu e, makama göre değişebiliyor. Mesela meyl etmek. E, diyelim Allah'ın Efendimiz'e mesela meyli ne demek? Yani salatı yani meyil demek. Meyli ne demek? Yani ona rahmet etmesi. Bizim meylimiz ne demek? Yani dua etmemiz. Yani mesela. E, meleklerin istiğfar etmesi. Yani demek ki mana bir, salatın manası sadece bir tanedir. El-atfudur. O artık şeydir. Mesela Allah Allah'a Allah'ın meyli mesela rahmete dönüşür. Bizim meylimiz dua olur. E, cinlerin meyli işte o da dua olur, istiğfar olur. Bu şekil diyor. E, yani müşterek-i manevi yapıyor. Müşterek-i manevi ne demek? E, lafız bir, mana bir. Manası bir tane manası tek var. E, müştereki lafzı değil. Meşhur hani diyorlar ya salat Allah katında rahmettir, melek istiğfardır, mümin. O zaman bu müşterek lafzı olur. Demek ki e, lafız bir ama manaları nedir? Çoktur. Yani vade'ler çok. Yani hem bu manada vade demiş, hem bu mana vade demiş, hem bu mana vade demiş. Ama İbn Hişam diyor yok. Sadece e, el-atfu manasındadır. Artık o meyl, atıf meyil demek. O meyil artık Allah'a Allah'a nispeten rahmete dönüşür. Bize nispeten duaya dönüşür. Ha, ve hakeza öyle gidiyor. E, ve salat yani rahmet. Ve selamu e, selam nedir? Tahiyyet demektir. Ve selamu tahiyyet. Hani bazıları diyor ya mesela İmam-ı Senusi de öyle demiş. E, nedir? El emnu minel mekarih. Yani böyle hoş olmayan e, şeylerden emin olması.
O manayı yapıyorlar. <clears throat> E, o mana iyi değil, güzel değildir. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam hakkında zaten böyle şeylerden korkulmaz. Yani kötü şeylerden e, ne olması, emin olması. Selam o şekil mana yapmak e, bu iyi değildir. E, en güzeli ve selamu nasıl mana yapıyoruz? E, selam yani tahiyyet. Peki tahiyyet ne demek? Efendimiz Aleyhisselam'da tahiyyet ne demektir? Yani en yusmi'ahu kelamehul kadime eddale ala rif'ati makamihil azim. Allah-u Teala'nın ona kelam-ı kadimini ne işittirmesi. Ama o kelam-ı kadim ki Efendimizin üstünlüğünden bahsedecek. Yani hulasa tahiyyet ve selam yani tahiyyet, ta'zim demektir. Yani Allah-u Teala'nın Efendimizin hoşuna gidecek kelimeleri sarf etmesi. Kelam-ı kadimden bunları Efendimiz'e muhabbet, iltifat etmesi, konuşmasıdır. E, selam da budur. Demek ki ve salatu rahmet demektir. Ve selamu yani tahiyyet demektir, tazim demektir. Tahiyyeti ne demektir? Efendimizin hakkında tahiyyet ne demektir? Yani Allah-u Teala'nın kendi kelam-ı kadimiyle onunla konuşması, onun hoşuna gidecek e, derecesinin e, den bahsedecek. Ya Habibi demesi, ya Resuli demesi, bu gibi kelimelerle ona iltifat etmesidir. Peki ve salatu ve selamu kimin üzerine olsun? Ala men. Yani naziletani ve salatu ve selamu mübteda ala men haberidir. Ala men öyle bir, bir kişinin zatın üzerine olsun ki ki Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Bunu meçhul olarak söylüyor. E, mücmel olarak. Mesela demiyor ala, ala seyyidina Muhammedin demiyor. Bunu kapalı olarak söylüyor. E ben, bizim aklımız, zihnimiz hemen kime gidecek? Efendimiz Aleyhisselam. Yani zihnen onu o, oraya gidiyoruz. E, ala men öyle bir zatın üzerine olsun ki meddet aleyhil fasahatu rivakaha. Meddet uzatmış. Aleyhi onun üzerine. El fasahatu fasahat uzatmış. Fasahat neyini uzatmış? Rivakaha saçağını uzatmış. Rivak saçak demek. Hani o evin önündeki o balkon var ya, o balkondaki çatı. Ona ona rivak denilir. Ona rivak denilir. Eski evlerde e, sıcak yerler. Mesela yağmurdan korumak için, güneşten korumak için o evin önünde böyle ne yaparlar? Bir çatı yaparlar. Bir saçak yaparlar. E, ki gündüz vakti, öğle vakti sıcaklığında onun altında oturmak için, gölge, gölgesinde oturmak için. Şimdi diyor ya meddet aleyhil fasahatu rivakaha. Fesahat uzatmış rivakaha kendi rivakını. Uha fesahata dönüyor. Kendi saçağını onun üzerine uzatmış. Fesahat e, saçağını kimin üzerine uzatmışsa salat ve selam onun üzerine olsun. Bak manası, düz manası bu. Fesahat saçağını kimin üzerine uzatmışsa salat ve selam budur. Şimdi bu manası bu. Peki burada ne vardır? Burada mecaz var, burada istiare var. O, orada nerede? Mesela fesahat diyor ki rivakaha. Ha nereye dönüyor? Fesahata dönüyor. Fesahatın rivakı var mıdır? Saçağı var mıdır? Yok. Neyin saçağı olur? Evin bir saçağı olur. O zaman demek ki burada fesahati bir eve benzetmiş.
Bir istiare mekniye yapacak. Fesahati demek ki bir eve benzetmiş. E, fesahat oldu müşebbeh, ev oldu müşebbehun bihi. E, müşebbeh yani kendisine benzetilen şey. Mesela evdir. Eve benzetilmiş. Fesahat müşebbeh, ev müşebbeh bihi yani beyt müşebbeh bihidir. Biz o beyti de fesahata ne yapıyoruz? İstiare ediyoruz ama gizli istiare. Gizli istiare, istiare mekniye. Min zikri müşebbeh ki fesahattır. Terkül müşebbehu bihi e, ki beyttir, evdir. İstiare mekni olduğu. Buradaki rivak da, rivak da saçak kimin saçağı olur? Evin saçağı olur. Bu da karinedir. Yani tehildir. Bu da karine, karinedir. Oradaki meddet de uzatan da fesahat değildir. Bilakis o ev o şeyini uzatıyor. Bu meddet de terşihtir. Terşih nedir? İşte müşebbehu bihinin özelliği olursa karinenin dışında ona terşih denilir. Eğer ki müşebbehin özelliği ise ona da tecrid denilir. Peki bu istiare yaptık. <clears throat> İstiare yaptıktan sonra ne, mana ne oldu? İstiare yaptıktan sonra da burada da ayrı bir kinaye var. Yani mecazdan sonra bir kinaye yapmamız lazım. Şimdi fesahat burada bir eve benzetmiştik ya. Peki ev saçağını kimin üzerine uzatır? Ev sahibinin üzerine uzatır. Buradaysa fesahat saçağını kimin üzerine uzatmış? Fesahat sahibi. Yani burada o, o kinedir. Ee, o mana kinedir. O mana yani lazımisini kasteder. Min zikril mezum ve iraati lazım. Çünkü fesahat kendi rivakını nasıl o ev, evin e, saçağı, o ev saçağını kimin üzerine uzatır? Ev sahibinin üzerine. Buradaysa fesahat e, o rivakını, o saçağını kimin üzerine uzatır? İşte o fesahat sahibi kişinin üzerine. Sahibul fesahat. O zaman ve salatu ve selamu ala sahibil fesahat. Ala efsahil e, halki. Mahlukatın en e, fesih üzerine olsun. Yani fesahat sahibinin üzerine olsun. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tamam. Demek ki bir istiara yapıyoruz. Fesahattan bir istiara yapıyoruz. E, bu da yetmiyor. Ondan sonra onun bir kinaye manasını yapıyoruz. Kinaye manası da nedir? Nasıl ki o ev saçağını, hani biz fesahati bir eve benzetmiştik. O evin nasıl saçağı vardır ya. Biz fesahati ona benzettiğimizden dolayı zaten rivak diyebiliyoruz. Yoksa fesahatin rivakı yok. Eve benzettiğimizden dolayı rivakı ona isnat etmişiz. Tamam. Peki bu mecazı yaptık, istiare yaptık. Ondan sonra ne, ne yapacağız? Ondan sonra da biz dedik kardeşim o ev normalde hani bir eve benzetmiş ya, ev saçağını, çatısını kimin üzerine uzatır? O ev sahibinin üzerine. Burada da fesahat çatağını, saçağını kimin üzerine uzatır? İşte fesahat sahibi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zaman ve salatu ve selamu ala sahibil fesahat. Salat ve selam fesahatın sahibinin üzerine olsun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu bitti. Ve şeddet bihil belagatu nitakaha. Bu da aynı şekilde istiare mekniye ve istiare mekniyeden sonra da bir kineye gitmemiz lazım. Ve şeddet yani ve salatu ve selamu ala men, öyle bir zat üzerine olsun ki şeddet bihi.
Şeddet bağlamış. Bihi onunla. Yani onun vasıtasıyla bağlamış. El belagatu belagat bağlamış. Neyini bağlamış? Nitakaha. E, nitakını bağlamış. Nitak ne demek? O kuşak, o kemer. Kemerini bağlamış. Demek ki şeddet bihi onunla bağlamış. El belagatu belagat yani sıkmış. Bihi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la o bihi de mena dönüyor. Onunla bağlamış. El belagatu belagat nitakaha kendi kemerini bağlamış. Hemen burada ne diyeceksiniz? Nitakaha. Peki belagatin nitakı var mıdır? Yok. Nitak kemer demektir. Belagatin kemeri yok. Ha, neyin kemeri vardır? Bir zatın kemeri olur. Bir insanın kemeri olur. O zaman ne yapmış demek burada? Belagati burada bir insana benzetmiş. Belagati burada bir insana benzetmiş. Belagat müşebbeh, o insan ne oldu? Müşebbehu bihi oldu. Peki nereden biliyoruz? Çünkü nitak var, kemer var. Kemer belagatin olmaz, insanın olur. Nitak da ne oldu? Karine oldu. Bizim karinemizdir ki demek ki burada belagat şeye benzetilmiş. Ee, bir insana benzetilmiş. Oradaki şeddet de nedir? O şeddet de teşrihtir. E, çünkü o insanın özelliğidir. Peki ne yaptık? Sonra o insanı da belagata ne yaptık? İstiare yaptık. İstiare mekniye, yani kapalı istiare. İstiare musaraha değil de istiare mekniyedir. Peki istiaremizi yaptıktan sonra bu istiareden sonra da burada bir kina yapmamız lazım. Şeddet bihil belagatu nitaka. Şimdi eskiden hani özellikle o ağır yük kaldıran insanlar böyle karnını, belini böyle bir iple, bir kemerle böyle bağlarlardı. Onunla daha kendini güçlü, kuvvetli hissederlerdi. Yani demek ki o, o sırtını bağlamak, kemerle bağlamak neyi gerektiriyor? Kuvvetli olmayı gerektiriyor. Şimdi burada da belagat nitakını bağlamış. Bağladığı zaman ne gerekiyor ona? Ne lazım geliyor? Kuvvet lazım geliyor. Yani demek ki burada o zaman nasıl mana yapacağız? Şeddet yani tekavvet bihil belagat. Belagat onunla kuvvetlendi. Belagat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la meydana, onunla kuvvetlendi. Belagat vardı ama zayıftı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la belagat onunla daha ne oldu? Daha çok kuvvetlendi. Bu şekil. Tamam mı kardeş? Aynı o şekil. Yani ve şeddet bihil belagatu nitakaha şeddet min zikril melzum ve iratil lazım. Yani burada böyle bir, bir nevi kinaye gibi bir şey yapacağız. Şeddet e, bağlamış. Bihi onunla el belagatu belagat bağlamış nitakaha kemerini. Bağlarsa bağlama ne lazım gelir? Kuvvet lazım gelir. Niye? Çünkü hani o insanlar bağladığı zaman belini o kemerle bağladığı zaman e, biraz kendini böyle daha güçlü hissediyorlar. Bak daha kuvvetli hissediyorlar. İşte burada şeddeti, şeddet mezumdur. Şeddetten maksat yani o, o kuvvet. Şeddet yani tekavvet bihi. Onunla kuvvetlenmiş. Efendimizle kuvvetlenmiş. El belagatu belagat onunla kuvvetlenmiş. E bu manayı yapacağız inşallah. İlk önce istiare yapıyoruz. E, çünkü istiare yapmazsak olmaz.
Çünkü belagatın nitakı yok. İstiare yaptıktan sonra da istiareden sonra da bir kina yapacağız. E, diyeceğiz ki kardeşim yani şeddet bihil belagatı, belagat bağlanmış demek yani belagat onunla kuvvetlenmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmesiyle belagat kuvvetlenmiş. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam efsahul halk, mahlukatın en fasihi, en beliğidir. Tamam mı kardeşim? Fasahat ile belagat e, fasahat ile belagat zaten inşallah onlar gelecek diğer ilimlerde. E, fasahat e, müfretlerde de olur, kelamlarda da olur, mütekellimde de olur. Ama e, belagat ise belagat müfretlerde kullanılmaz. Tamam. E, mesela dersin ki e, mesela kelimetun fasihatun diyebilirsin. E, kelimetun fasihatun ne demek? Yani fesih bir kelamdır. E, yani tenafürül huruf yok. Nefret edici harfler yok içinde. E, garip değildir, yabancı değildir. Yani Arapların kullanmadığı. Mesela kerimul cirişşa. E, cirişşa ne demek? E, cirişşa iyi demek mesela. E, nefis demektir. Ruhu temizdir. E bak ruh varken, nefis varken sen cirişşa diyorsun. Cirişşa kimse bilmez. Yani garip kelimeler kullanmamak, bir de muhalefetül kıyas olmamak, e, nahiv kaidelerine, lügata e, muhalif olmayan kelimeler demektir. Fesih odur. E, kelimetun fesihatun denilir. Kelamun fesihun denilir. Kelamun fesih de o da aynı şekildedir. Yani garabet yok, muhalefetül kıyas yok. E, o şekil. E, ya da mesela mütekellimde de kullanılır. Mesela e, mesela desen ki şairun fesihun. Şairun fesihun ne demek? Yani bu e, bu bu şair fesihtir demek. Yani e, nahve kaidelere zıt, e, ondan sonra nefret edici harfler, e, Arapların hiç bilmediği, kullanmadığı kelimeleri e, getirmeyen demektir. Evet. El-meb'usi El-meb'usi o da menin sıfatıdır. O meddet aleyhi fesahatu menin sılası, o el-meb'usi de menin sıfatıdır. El-meb'usi o Efendimiz o aleyhissalatü vesselam ki gönderilmiş. Neyle? Bil ayat, yani me'al ayat. Ayetlerle beraber gönderilmiş. Ama nasıl ayetlerle gönderilmiş? El-bahire. Bahire yani el-galibe. Herkese galip gelen. Değil mi? Herkes herkese galip gelen, e, yani herkesi susturan, herkesi susturan ayetlerle, delillerle geldi, mucizelerle geldi. Vel hucec o da delil demektir. E, <clears throat> Burada vel hucec bil ayatil bahire böyle tutabilirsin. Ayatil bahire yani susturur. O galip. Böyle hani Efendimiz Aleyhisselam bazı hani bazen e, şeyleri, mucizeleri böyle susturucudur herkesi. Bazı mucizeleri de e, öyle bahire olmayabilir. Yani galibe olmayabilir. E, ondan dolayı vel huceci ayet üzerine atıftır. Atı tefsir de yapabilirsin. E, ya da Ee, en iyisi bu şekil yapmak. O Secai de öyle yapmış. Ee, böyle yapalım. Şeyden bil ayatil bahire o Kur'an-ı Kerim olabilir. Ayatil bahire. Kur'an ayetleri. Ee, hüccecten ise e'am tutabiliriz. E'am. Yani ister Kur'an ayetleri olsun, ister normal diğer mucizeler olsun. O zaman hüccecin ayet üzerine atfi min atfil e'ammi alel has olur. Çünkü niye? Ayet sadece Kur'an ayetleri, hüccac hem Kur'an ayetleri hem diğer deliller olabilir. Ya da her ikisini aynı da tutabilirsin. O zaman atfi tefsir de olabilir. Ee, kardeşime söyleyeyim. Evet kardeşim. Secai bu şekil yapıyor. Diyor ki vel muradu bil ayat el Kur'anu ve bil hüccac ma'adahu ev ammu. Yani bil ayat deyince el meb'usi bil ayati el bahire, yani susturucu ayetler, yani buradaki ayetlerden maksat yani Kur'an demektir. O ve bil vel hüccecten, hüccac de deliller. Hüccac nedir? Hüccac ise ma'adahu, yani Kur'an ayetlerinin dışındaki Efendimizin e, delilleri, getirdikleri deliller, e, getirdikleri mucizeler. E, Kur'an dışındakiler. O zaman e, o zaman bu hüccacın ayatın üzerine atfı atfın mugayir. Çünkü yine mugayirdir. Çünkü ayet sadece Kur'an ayetleri. Hüccac ise Kur'an dışındaki deliller demektir. Ev a'ammu ya da a'am yapıyor. E, yani burada ayet Kur'an ayetleri, hüccac ise ister Kur'an ayetleri olsun, isterse diğer deliller olsun. Onu biraz daha genel bırakıyor. İster hüccac, ister Kur'an ayetleri olsun, isterse diğer deliller olsun. O zaman hüccac atıftır neyin üzerine? Atfil am, hüccac e'am oldu. Çünkü hem Kur'an ayetleri hem diğer ayetler hem diğer deliller e, neyin üzerine atfeldi? Ayet hastır. Çünkü sadece Kur'an ayetleri tutmuştuk. Min atfil ammi alel hassi oldu. Ya da ayetlerden de hüccaclar da aynı şeyleri kast edebilirsin. O zaman atfı tefsir de olur. Evet, el meb'usi bil ayatil bahireti, susturucu ayetlerle vel hücceci, hüccetlerle, hüccet cem'u hüccetin, hüccet, hüccetlerle, delillerle indirilmiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, el munezzeli aleyhi Kur'anun Arabiyyun, el munezzeli aleyhi, onun üzerine o, o men ki el munezzeli aleyhi, onun üzerine inmiş. Ne inmiş? Kur'anun Arabiyyun. E, Arapça Kur'an inmiş. Tabi Kur'anun Arabiyyun, Arapça Kur'an'dır şey bakımından. E, uslup olarak, kaide olarak hepsi Arapçadır. E, bazen e, farklı kelimeler, İbranice kelimeler, mesela İbrahim, İsmail, e, Minsicil mesela öyle kelimeler olsa bile e, bazıları diyor ki bunlar da artık Araplaşmış. Yani burada muarrab olmuş, Araplaşmış. Bazıları diyor ki işte kaide bakımından e, onlar da Arap'tır. Yani kaide mesela Kale İbrahimu, İbrahim'e ne kadar İbranice olsa bile ama kaide bakımından e, sen e, nahiv kaidesini uyguladın, Arap kaidesini uyguladın. O zaman o da ne oldu? Araplaştı yani. Arap olmuş yani. Yani Arabi de demek kaide bakımından hepsi Arapçadır. Kur'an kaide bakımından hepsi Arapçadır.
Ya da bu cevabı vermezsen de Kur'an Arabiyyün ekser, yani birkaç tane lafzı böyle yabancı olsa o onu Arapçalıktan çıkarmaz. Arap şeyden çıkarmaz. Arap dilinden çıkarmaz. Gayru zi'ivecin, ivac sahibi değildir. O Kur'an'ın sıfatı. O Kur'an ki gayru zi'ivec, ivac işte yamukluk. Tenakkut, zıtlık yok. Kur'an'da zıtlık yok. İvac her ikisi de ivac zahiri şeylere de kullanılır. <clears throat> Diyor zahiri şeylere de kullanılır, manevi şeylere kullanılır. İvac yani yamukluk, bir zıtlık. Mesela Kur'an'ın bir ayeti bir şey, bir şey söylesin, ondan sonraki onun zıttını söylesin. Gerçekten böyle bir şey yoktur. Zahiren mesela bazı şeyler birbirine muhalif gözükse bile insan iyice baktığı zaman müfessirler onları açıklamış ki toplamış, onları cem etmiştir. Evet, ve ala alihi, bir de ailesinin üzerine olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ailesi üzerine olsun. O ailesi gel hadine. Hadine yani doğru yolu gösterendir. Hadi yani doğru yola gösterendir. Ya da hadi mana mühtedi, yani doğru yola girmişler. Yani doğru hidayet ehlidirler. El hadine yani hidayet doğru gösteriyorlar seyitler. O öyle yapıyorlar zaten. <clears throat> Şimdi el hadine mesela hadine iki istimali var. Hadine, hidayet mesela. Hidayet yani Allah'ın, şimdi hidayet halkul ihtida olsa hidayeti yaratmak o Allah'a kullanılır. O Allah'ın dışında Peygamber Aleyhisselam bile yapamaz onu, o hidayeti. E, hidayet bir de yolu göstermek. Yol göstermek o Efendimiz'e kullanılabilir. İnsanlara da denilir, Kur'an'a da denilebilir. Mesela e, ayette ne diyor? İnneke la tehdi la tehdi men ahbebte. İnneke la tehdi men ahbebte. İstediğin kişiye hidayet veremezsin. Buradaki hidayet yani hidayeti yaratamazsın orada. Onun kalbinde hidayeti yaratamazsın. O hidayet Allah'a has bir şeydir. E, hemen e, diğer bir ayette mesela ne diyor? Ve inneke letehdi ila sıratin müstakim. Sen doğru yolu gösterirsin bak. İnneke letehdi. Oradaki tehdi yani doğru yolu göstermek. Değil ki hidayeti yaratır. Efendimiz doğru yolu gösterir. Hidayeti vermek Allah'ın Allah'ın elinde bir şeydir. Evet, ve ashabihi, bir de sahabeleriniz olsun. Ashab cem'u sahab. Sahab ne demek? Men içtema'a bin nebiyyi içtima'an muta'arafen ve mata alel iman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir arada bulunmuş e, ama yeryüzünde, örfen, muta'arafen yani örfen, yani yeryüzünde, e, ondan sonra semada olmayacak. Efendimiz Aleyhisselam mi'raca çıktı, bir sürü peygamberleri gördü. Onlar sahabe sayılmaz. Gerçi İmam Bacuri Hazretleri diyor ki Hazreti İsa da sahabedir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam onu Mekke'de, Kabe'de gördü. O da sahabedir. İşte yeryüzünde Efendimizle bir görüşme olacak. Bir içtima, mütearif bir içtima olacak. Bir de mâte alel iman, iman üzerine de ölmüş olacak.
Evet. Ellezine o ashablar ki şadu eddine. Şadu eddine. Ne demek? Şadu eddine ne demek? Yani te burada dinde de bir istiare ne yapmış. E, şadu demek yani rafa'u eddine. Dini, dini yükseltmişler. Buradaki dini e, bir temele benzetmiş. Temeli ona istiare yapmış. Temel. E, nasıl bir temel koyarsın? Ondan sonra o temelin üstünü böyle yükseltirsen. Efendimiz Aleyhisselam o temeli kurdu. Sahabeler de onun üzerine bina yaptılar. Şadu eddine yani kavvem ve rafa'u eddine. Dini, dini yükselttiler. Tamam. Dini yükselttiler. Her yere e, yaydılar. Çin'de bile sahabe var. Yani dünyanın her yerine yayıldılar. Ve şerrefe ve kerreme. Bu ve şerrefe ve kerreme de cümle-i duayedir. Bu da yukarı atıftır. Ve salatu ve selamu cümlesinin üzerine atıftır. Ve şerrefe yani ve şerrefehumullah ve kerremehumullah. Allah onların şerefini ziyadeleştirsin. Zadallahu şerefen. Allah onların şerefini ziyadeleştirsin. Kerem aynı şeydir. Keremini, şerefini, üstünlüklerini daha daha çok yükselsin. Evet kardeş. Hani orada diyor nitaka, hani şeye nitak deniliyordu. Ee, Seyyidetina Esma, Hazreti Esma'ya da e, şey deniyor. Zat-ı nitakayn. İki, iki nitak sahibi, iki kuşak sahibi, iki kemer sahibi. Çünkü o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani hicret edecekler Hazreti Ebubekir'le beraber.